Gereksinimli diye düşündüm. Çocuğumun odasına asacağız. Davranışları, daha doğrusu rutinleri karıştırıyor. Rutinleri karıştırmaması için de ona bir şarkı yazdım.
Hedefimiz Ne bunda?
Hedefimiz Öz bakım becerilerini bağımsız olarak yerine getirir.
Öğrenci ne yapar? Tamam.
Karıştırmadan. Sadece materyalin boşa gitmesin diye bir de şöyle pekiştireçler de veriyorum. Örneğin günlük dolduğunda istediği bir oyuncakla oynayabilir. Ya da bütün hepsi dolduğunda onu Luna Park'a götüreceğim ya da istediği bir yiyeceği verebileceğim. Amaç sadece hani öğrenci evet ben bunları yapıyorum ama bunun bir karşılığı olmalı.
Peki.
Pekiştireç verme amaçlı. Şurada hocam şey olacaktı. Arkadaşlarıyla oyun oynayan kart var.
Çocuğun resmi.
Çocuğun resmi burada.
Ha, pardon. Tamam.
Çocuğun resmi burada. Şurada arkadaşlarıyla oyun oynayan bir kart olacaktı. Onu unutmuşum, kusura bakmayın. Şöyle bir tekerleme müzik tarzı bir şey yaptım. Heyecanlanmadan okuyabilirim.
Buyurun.
Günaydın, günaydın. Bak güneş doğuyor, kuşlar uçuyor. Haydi sen de uyan. Günaydın, günaydın. Yeni bir gün başlıyor. Yeni oyunlar oynayalım. Şimdi asıl kısma geçeceğim. Altına da zaten hatırlatıcı olarak kısa kısa kelimelerle yazdım. Günaydın, günaydın. İlk önce değişmeli pijamalar. Haydi şimdi toplansın yataklar. Yeni oyunlar seni bekliyor. Günaydın, günaydın. Tombik tombik eller yıkansın diye devam ediyor.
Burada onlar çıkıyor mu? Bir şey, ha, yani şarkıda da o zaman alıp çıkarıyorsun değil mi?
Evet, çıkıyor. Evet, evet. Şarkıda da şurada ellerimizi yıkıyoruz. Tombik tombik eller yıkansın. Dişler fırçalansın.
Yani bunu böyle toplu değil, sen söylüyorken yatak, sen söylüyorken el yıkama, sen söylüyorken diş fırçalama yapması ya da çocuğun eline vermen, cebinde taşıması, yaptıkça gelip buraya yapıştırması da bir uygulama biçimi olabilir.
Pijamalar giyilsin. Evet. O beraber zaten yapacağız.
Tamam.
Yaptığı her davranışta direkt pazartesi günü hangisini yaptıysa pekiştiricini veriyorum. Bunu eksik yerine Aynen öyle.
Gün bitiminde bakıyorsun buna. Tamam mı? Bir gün sonra veriyorsun. Hani dedin ya yiyecek vesaire.
Evet.
Çünkü şey oluyor, bunun yapılıyor ama akşam kontrol ediliyor ya. Akşam 9'da yatıyorken de çocuktan gofret istiyorum dediğinde bu sefer aile gofret vermiyor. Yatacaksın, uyuyamazsın.